Değerli izleyenler, bilgilendirici, eğitici yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda forumda, sosyal medyada, Discord'da vesaire sık sık denk geldiğimiz bir artı bir etkinliği, etkinlik ödülleri ve bunlarla ilgili sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağız. Bilenler, level'ını kasmış olanlar, seksen beş level olup aktif P K atıp farm yapanlar elbette çoğunluktadır. Fakat bilmeyenler, bilmediği için oyuna başlayamayanlar, bununla ilgili bilgilendirici videolara rastlayamayanlar için emsal niteliğinde bir video yapmak istedik ve öyle de olur inşallah. Sadece bir artı bir etkinliği dahilinde olmayacak bu video. Etkinlik bittikten sonra da vereceğimiz ufak tefek tüyolar sayesinde her zaman bilinçli bir şekilde başlangıç yapabileceksiniz. Bu arada bir artı bir etkinliği yirmi yedi Ekim'e kadar devam ediyor. Yani elinizi çabuk tutmakta fayda var. Fakat kış mevsimine yeni gireceğimiz için sürenin uzatılmasına dair söylentiler de var. Bizden söylemesi kesin olmamakla birlikte bu da küçük bir müjde olabilir herkes için. Öte yandan özellikle hafta sonları olmak üzere oyunda sürekli bir X P event'ı var. İlk vereceğimiz tüyo da bununla ilgili olsun. Forumu veya Discord'u takip edip X P event'ı yapılınca oyuna başlarsanız sizin için bir sıfır önde başlamak gibi bir şey olur bu. Ayrıca oyuna krallık sistemi de eklendi. Krallar da sürekli X P event'ı yapmakta. Yani level kasmak eskisinden çok daha basit bir hale gelmiş durumda. Gelelim başka bir konuya. bir artı bir etkinliği çift sayılı level'larda geçerli olmakta. Bu soruyu sık sık görüyoruz. Örneğin kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı veya kırk sekiz level bir karakteriniz var. Level atladığınızda kırk olan kırk iki, kırk iki olan kırk dört, kırk dört olan kırk altı, kırk altı olan kırk sekiz ve kırk sekiz olan karakteriniz elli level olacaktır. Şayet otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi veya otuz dokuz level bir karakteriniz varsa önce bir level atlamanız ve çift sayıya ulaştırmanız gerekmekte. Yani otuz bire otuz iki, otuz üçe otuz dört, otuz beşe otuz altı, otuz yediye otuz sekiz, otuz dokuzu da kırk level yapmanız gerekir. Böylelikle çift sayıya ulaşan karakteriniz artık bir artı bir etkinliği sayesinde ikişer level atlamaya başlar. Bu daha açıklayıcı şekilde başka nasıl anlatılır bilmiyoruz ama inşallah açıklayıcı ve bilgilendirici olmuştur. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Gelin yeni bir karakter oluşturup hep beraber uygulamalı şekilde de yapalım bunu. Evet, karakterimizi hemen açıp geldik. Zaten gördüğünüz gibi şöyle de indirelim. Bir level'ız. Oyunun başlangıçta vermiş olduğu başlangıç kılıcını takalım. Sprint'i ve ilk skill'imizi de koyduk. Onu da K tuşundan zaten şöyle görüyorsunuz, koyabilirsiniz. Ve bir iki tane worm keselim bakalım. Kaç level olacağız hep beraber görelim. yüzde kırk olduk. Bir tane daha keselim.
yüzde seksen ve bu solucandan sonra level atlayacağız. Lakin az önce de bahsettiğimiz gibi üç level olmayacağız. Yani bir artı bir şu anda bize işlemeyecek. Önce iki level olacağız. Kestik ve gördüğünüz gibi önce iki level, yani çift sayılı level'a ulaşmamız gerekiyor. Şimdi ise birkaç tane daha solucan keselim ve iki level'dan sonra üç değil dört level olacağımızı gözlerimizle görelim. Şunu kestik, yüzde yirmi dokuz nokta elli bir olduk. yüzde elli olduk neredeyse. yüzde altmış sekiz, yüzde seksen sekiz nokta elli iki ve son solucanı da kestikten sonra üç değil dört level olduğumuzu görebileceksiniz. Kestik ve dört level olduk. Bundan sonra level'ımız artık ikişer ikişer artacak. Yani altı, sekiz, on, on iki, on dört diye seksen level'a kadar gidecek. Evet, burası önemli. Bu etkinlik seksen level'a kadar geçerli arkadaşlar. seksen level olduktan sonra artık normal haline geri dönüyor ve birer birer level atlıyorsunuz. Yani seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört ve seksen beş oluyorsunuz. Oyunun top seviyesi zaten seksen beşe kadar. bir artı biri açıklayıcı şekilde anlattığımıza göre şimdi de gelelim bir başka sık karşılaştığımız soruya. Oyuncu mesela diyor ki tamam, etkinlikler güzel, oyuncu dostu, tek tek level kasmakla uğraşmayacağız. Oyuna girer girmez X kağıtları, premium, kostüm, potlar vesaire veriliyor. Çok iyi, yüksek level'lara çok daha rahat erişebileceğiz. Fakat tek başıma yaratık kesmek beni zorluyor veyahut düşük level'da görevlerimi tamamlayamıyorum. Bunu nasıl aşarım diyenler çok fazla. Her şeyden önce bunun bir M M O R P G oyunu olduğunu ve bu tür oyunların tabanında gruplaşmanın, takım halinde oynamanın, yeni arkadaşlıklar edinmenin olduğunu unutmayın arkadaşlar. Elbette düşük level'larda hemen bir topluluğa dahil olamazsınız. Fakat en azından düşük level'ları daha seri ve daha kayıpsız şekilde geçmenizi elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Öncelikle burası oyuna başlangıçta bulunduğumuz yer, yani Dorian haritası arkadaşlar, sağ üstte de görüldüğü gibi. Haritada işaretlediğimiz bölgelerde skeleton yaratıkları bulunmakta ve zaten biz de şu an oradayız gördüğünüz gibi. Şimdi bir slot çıksın. Evet, skeleton yaratıkları burada. Günün çoğu saatinde burada bir level'da dahil olmak üzere yirmi beş level'a kadar olanları kasan arkadaşlar mevcut olur. Zaten bir arkadaşımız burada kasıyor. Evet, gördüğünüz gibi yirmi iki level, yirmi level, düşük level arkadaşları kasıyor. Kasan arkadaşımız da yetmiş sekiz level bir mage arkadaşımız. Hatta bakın bizi de partiye davet ettiler. Girelim bakalım, misafirleri olalım. Dediğimiz gibi burada günün çoğu saatinde bu arkadaşlara denk gelmeniz mümkün. Haritada yerini de gösterdik zaten. Bunun mantığı ne diye soracak olursanız hem kasan arkadaşa seri seri X gelir hem de düşük level olanlar seri seri level atlar. Yani win-win durumu.
Görevlerle falan uğraşmak istemiyorum diyorsanız buraya gelip partiye girip bir an önce yirmi beş level, hatta bir artı bir varken kasıyorsanız yirmi altı, yirmi sekiz belki de otuza kadar bile çıkabilirsiniz. Zaten o level'lardan sonra düşük seviye görevleri kolaylıkla yapıp başlangıç seviyesi zırhlarınızı, silahlarınızı vesaire alıp üstünüze giyebilirsiniz. Ek bilgi olarak ekranın sol altında yer alan chat penceresinin global sekmesi altında da Dorian Skeleton slotunda ezik kasılır gibi yazanlar da denk gelebilir. Yani burayı kontrol ederek de bu tip partilere dahil olabilirsiniz. Bakın mesela arkadaşımız yirmi sekiz level ama hala burada kasmaya devam ediyor. Belki otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altıya kadar burada kasacaktır. Mobların level'larını da hemen gösterelim. Şöyle bir slot çıksın. Evet, mobların level'ları yirmi iki. Siz buraya bir level'dan sonra geldiğiniz zaman çok rahat bir şekilde başlar başlamaz zaten ödülle gelen premium, ödülle gelen kostüm, ödülle gelen X kağıtları vesaire sayesinde otuz, otuz beş, otuz altı level'lara kadar çok rahat bir şekilde kasabileceksiniz. Bu verdiğimiz küçük tiyolar sayesinde ilk level'ları geçtik. Başlangıç zırhlarımızı da giydik. Stat puanlarımızı karakterimize göre verdik. Artık biraz daha güçlüyüz ve Dorian'da işimiz kalmadı artık. Sonraki durağımız ise hangi krallıktaysak o krallığa geçmemiz gerekmekte. Yani başlangıçta Protean ırkını seçtiysek Protean Kingdom'a, Lunaskar ırkını seçtiysek Lunaskar Kingdom'a geçmemiz lazım. Çünkü artık görevlerimiz, kasabileceğimiz slotlar hepsi orada olacak. Evet, krallığımıza geldik. Biz şu an Lunaskar ırkında olduğumuz için burayı gösteriyoruz. Yine ekrana getirdiğimiz görselde haritada işaretlediğimiz bölgelerde Soothsayer yaratıkları bulunmakta. Bu slotlara gidip yine aynı Skeleton slotunda olduğu gibi seri seri level kasabiliriz. Hem de hiç atak yapmadan. Çünkü orada kasan arkadaşlar size göre yüksek level olduğundan, daha doğrusu siz onlara göre düşük level olduğunuz için sizi partiye aldıklarında onlara daha fazla X gitmekte. Yine Skeleton'da olduğu gibi win-win, yani kazan kazan durumu. Hem siz kazanıyorsunuz hem de onlar kazanıyor. Yani burada bir nevi siz onlar için iki çarpı X kağıdı gibi bir şey oluyorsunuz. <laughs> Evet, biraz komik ama oyunun güzel sistemlerinden birisi bu arkadaşlar. Hem skeletonlarda hem de burada atak yapmadan oyuna girer girmez aldığınız ödüllerden gelen X kağıtlarını da basa basa gidersiz bir şekilde oturarak ellili hatta altmışlı level'lara kadar kasabilirsiniz. Yine aynı şekilde global chat ekranında Soothsayer slotunda yirmi beş level ezik kasılır gibisinden yazıları görebilir ve bunlara dahil olabilirsiniz. Bu anlattığımız durumu canlı canlı da göstermek gerekirse bakın Soothsayer slotuna geldik. Zaten az önce görselde göstermiştik. Buraya geliyorsunuz. seksen bir level arkadaşımız bakın burada kimleri kasıyor. kırk level, yirmi altı level gördüğünüz zaten az önce Seeking Partisi açıktı. Hemen sanırım partiye almış. yirmi altı level'dan ellilere altmışlara kadar kasacak. Bakın kırk altı level mage. Şöyle bakalım diğer arkadaşımız elli sekiz level mage.
Ve elli level Priest. Arkadaşımız elli sekiz hatta altmışlara kadar burada kasacak. seksen bir level olan arkadaşımız şu anda Raw Assistant'la kasıyor. Yani şu anda elli atak yapmıyor. Evet, ama gücü yettiği için yaratıklar da altmış beş level olduğu için çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Burada da zaten demiştik az önce win-win durumu. Hem bu arkadaşımız level kasıyor hem de bu arkadaşlarımız level kasıyor. Her şey yolunda bence. Bu arada seksen bir level olan arkadaşımız da <laughs> gördüğünüz gibi bizi tanıdı. YouTube'dan biliyor galiba. Char mı kasacaksın Zeron diye. Yani yan char'ı az önce, e, dört level yaptığımız char'ı buraya getirip koysak arkadaşımız demek ki kasacak. Tabi yirmi beş level olduktan sonra arkadaşımıza çok çok teşekkürler. Buradan selam olsun kendisine. Burayı da bu şekilde anlattığımıza göre böylelikle ellili veya altmışlı level'lara gelip artık orası sizin kasmanıza kalmış. Burada ne kadar kalırsanız o kadar tabii ki kasılabilirsiniz. Biraz daha güçlendik ve şimdi krallığımızdaki diğer görevleri yaparak hem biraz daha X ve level kasabiliriz hem de Dorian'da aldıklarımıza nazaran biraz daha yüksek seviye silah ve zırhlar elde edebiliriz. Sonrasında ise elli dokuz altmış level'lardaysak eğer artık krallık haritasında da işimiz bitiyor ve Lunaskar'daki ismi Haddar Highlands, Protean'daki ismi Haggard Castle olan haritaya geçebiliyoruz. Haydi bakalım hep beraber geçelim. Evet, sağ üstte de görüldüğü gibi Haddar'a geçtik. Burada da görev N P C'lerinde birçok görevlerimiz mevcut elbette. Hatta zaten şu anda ana görev N P C'sinin yanındayız bu haritanın. Bu görevleri yapmak isteyenler burada toplanıp şöyle parti kurarlar. Chat'ten yine takip edebilirsiniz. Zaten arkadaşlarımız yazıyor. Burada da görülüyor. Bunlara dahil olup seri şekilde görevlerimizi de yapabiliriz. Yine küçük bir tüyo vermek gerekirse görevsiz şekilde düz X kasanlar genelde altmış yetmiş level aralığında Venom Golem, Graveguard, Winged Maiden, Satyr gibi slotlarda kasarlar. Zaten şu anda görseli de ekrana getirmişizdir. yetmiş seksen aralığında ise Grim Reaper, Archdemon, Troll Beast, Runic Golem slotları ve seksenden sonrasında Dragon Kin, Zyroth, Rock ve Earth Golem gibi slotlarda kasarlar. Sizler de bir artı bir etkinliği boyunca seksen level olup bu slotlarda seksen beş level'a, yani oyunun en yüksek level'ına doğru kasabilirsiniz. Bu arada bir P M gelmiş, yine mi tanıdık bir arkadaşımız? Vaktiniz varsa Crimson Harpy kesmemize yardım edebilir misiniz? Yoksa problem yok. Elbette şu anda vaktimiz var. Zaten video çekiyoruz. Hemen arkadaşlarımıza yardım edelim. Daha sonra Death Valley haritasına geçeceğiz ve oradaki günlük görevleri de anlatacağız. Haydi bakalım, buraya kadar gelmişken zaten uzun bir süredir görev yapmıyorduk. Birazcık Crimson Harpy avlayalım.
Evet, arkadaşların görevlerini hallettik. Death Valley haritasına da geçtik. Şurada gördüğünüz Gurang N P C'sinin yanına geliyoruz. Burada yetmiş level'dan itibaren günlük görevler açılmakta. Zaten gördüğünüz gibi repeatable yazıyor önünde. İki tane şu şekilde görevimiz mevcut. Burası bu arada P K alanı olduğu için yaptığınız görevler gerçekten fazla miktarda X vermekte. Hatta tekrar göstermek gerekirse bakın ellişer tane Ravenous ve Scavenging Harpy kestiğiniz takdirde seksen milyon X, elli tane Undead King kestiğiniz takdirde ise yüz yirmi milyon X vermekte. Yani buradan günlük iki yüz milyon X geliyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam sayılabilecek bir X miktarı bu. Eskiden bu görevler yoktu. Bunlar da yeni eklendi. yetmiş level'dan itibaren seksen level'a kadar Death Valley haritası bölgesinde gelip bu görevlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kenara geçelim. Evet, bu videoda bir artı bir etkinliğini ve nasıl seri şekilde yüksek level'lara çıkabileceğimizi anlatmaya çalıştık. İnşallah yıllar yıllar sonra bile oyuna yeni başlayan ve fazla bilgi sahibi olmayan oyuncular bu video sayesinde bilgilenip güzelce level'larını kasıp oynamaya başlarlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.